Son kez karşınızdayım hafta sonu için. Evet, son 3 hissemizle devam ediyoruz. Sarkuysan Elektronik Bakır Sanayi Sarki. Sarkuysan'a baktığımız zaman bakın şöyle göstereyim. 2020'den itibaren yukarı yönlü hareketi ine çıka ine çıka devam etmiş. Şuradaki birinci direnç, şuradaki ikinci direnç önemli. Çünkü karşımıza üçüncü direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor. Bakın buradaki destek ve direnç noktası da önemli. Buranın üstünde kapanışlar yapması lazım. Hemen fiyatlarımızı söyleyelim. 19.10'da kapanış yapmış. En yüksek 19.14'ü görmüş. Yani bir tavan bozmuş gibi. 19.21 üstü kapanışlar yapması lazım. 19.20 üstü kapanış yaparsa 20.35 ve 24'lere kadar bir hedefi varmış gibi görünüyor. 19.20 altındaki kapanışlarda 15.67 ve 13.41'lere kadar bir geri çekilme olabilir diyor. Bakın şuradaki destek ve direnç noktasında önemi şuradan meydana çıkıyor. Bakın buradaki destek ve direnç noktası burada düşen, daralan bir kanal çiziyor. Buradaki de yükselen bir daralan bir kanal çiziyor. Konuşamadım, kusura bakmayın. Yani şu 20.35 seviyesi önemli direnç noktalarından bir tanesi. Yukarı yönlü kapanışlarda 24'lere kadar hedefine ulaşma ihtimali olabilir diyor Sarkuysan'ın grafiğinde. Evet, Türk Traktör'le devam ediyoruz. Türk Traktör'ü bir ay önce bakmışız. Bir ay önce baktığımızda buradaki trend çizgisi hareketleri devam ediyor. Yukarı aşağı yönlü. En son yukarı yönlü kapanış yapmış. Trend çizgisinin üzerine kapanış yapmış. Hemen fiyatlarımızı güncelleyelim. Tarihimizi güncelleyelim.
Yani Türk Traktör'ün grafiğinde herhangi bir bozulma yok. Daha önceki baktığımızda da herhangi bir bozulma yoktu. Hem Fibo'ya hem trend çizgilerine uyumlu hareket ediyor diye söylemiştik. Şurada da ince noktaları işaretleyelim. Burası da Fibo'ya denk gelen yer. Onu da işaretleyelim. Evet, kapanışı 254.2'den yapmış. En yüksek bir kapanış değerini görmüş. 200, en düşük de 250.2'yi görmüş. 248.5 üzeri kapanışlar yapması lazım. Hatta evet, 248.5 üzeri kapanışlar yapması lazım. 248.5 üstü kapanışlarda gitmek isteyeceği nokta 291'ler olarak karşımıza çıkıyor. 291'de geçerse buradaki bir direnç noktası olan 334'lere kadar bir hedefi varmış gibi görünüyor Türk Traktör'ün. Eğer 248.5 altı kapanışlar yapar ise buradaki destek noktası olan yaklaşık 224'lere kadar bir burası 211.9, evet. 223 224'lere kadar bir destek noktası var. Burada da Fibo destek noktası olan 211.9 karşımıza çıkıyor. Yani özetleyecek olursak 248.5 üstü kapanışlar olumlu diyebiliriz şu anda ve onun üzerinde kapanış yapmaya çalışıyor. Önümüzdeki günlerde hareketlerin devamını görecek miyiz? Hep beraber bakacağız. Tekfen'le devam ediyoruz. Tekfen'e baktığımızda onu da şöyle göstereyim size. Bakın böyle bir yükselen kanal içerisine girmiş, sonra düşmüş. Sonra düşen kanal içerisinde devam etmiş. Şuradaki tap hareketiyle tekrar bir yükselene girmeye çalışıyor. Eğer yükselişe devam eder ise 33.56'larda bir direnci var. 33.56'ları geçerse 37.74'lere kadar bir hedefi varmış gibi görünüyor. Bu 37.74'teki hedefi buradaki direnç noktasından meydana çıkıyor. 29.14 altı kapanışlar yaparsa da 25.70'lere kadar bir geri çekilme yapabilir diyor. 33.56 üstü kapanışlar önem arz ediyor diyebiliriz. 33.56 üstü kapanışlarda şöyle göstereyim. Şu kanalın üstünde yeni kanala, yani şöyle gösterelim. Yani 3 aşağı 5 yukarı işte bu kanala geçebilir. Bu kanalda yaklaşık işte 43 seviyelerine tekamül ediyor.
Bu da alıcılı ve yukarı yönlü hacimli bir kapanış yapmış. Gördüğünüz üzere ve burada da yukarı yeşil yakmış. Yani yukarı yönlü hareketi devam edebilir diyor Tekfen'in grafiğinde. Evet, bu haftalık bu kadar arkadaşlar. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinize bol kazançlar dilerim. Paranızı kimseye kaptırmayın. Kimsenin aklıyla hareket etmeyin. Haftaya yeşil bir ekranda başlangıç yapın dedikten sonra hepinize Allah'a ısmarladık.